İşte askerde onu gösterdik. Bizi orada evine aldılar. Acemi Birliği'nde. Derken orada evinde müzik hayatımı orada sürdürdüm.
Sonra Ankara'da çalışmaya başlıyorsun.
Tabii Ankara'da hem mesleğimi yapıyordum.
Yani
İşte biraz eğitim fazla olunca, yani müzik eğitimini alınca profesyonelleştik biraz. Derken gece hayatı başladı. Yani gece işte orada müzik eğlence yerlerinde gidip sahne açmaya. Tabii ilk sahne açılır işte. O zaman ilk sahne Kınalı Gazinosu vardı. Orada sahne açtım, hiç unutmam. Bir dostumun sayesinde gitmiştim, abimin sayesinde. Derken oradan biraz profesyonelliğe başlandı iş. Yani ilerleyen saatte sahne vermeye başladılar. Yani müşterinin ilk zaman verdiklerinde müşteri yoktu. İşte <laughs> çalışanlara söylüyorduk. <laughs> Yolunu şaşıranlara söylüyorduk.
zamanla mı müşteri geldi?
Tabi zamanla müşteri, yani ilerleyen saatlerde müşteri geliyordu. Haliyle güzel, baktılar ki bu çocuk güzel okuyor. Beni ilerleyen saatlere attılar. Sabah ben 7'de dükkan açıyordum o zaman. Hiç unutmam, Ulus'ta çalışıyorum kebapçıda. Ustayım. Sabah erken dükkanı açıyorum.
Gece orada çalışıyorsun.
Gece orada çalışıyorum. Derken biraz zorlanmaya başladım her geçen gün. O zaman da benim zaten doğamda vardır. Ablam çok, çünkü aileden ve ablam bildiği için söyleyeyim. Ben çocukluğumdan beri kendimi aileme adamışımdır. Yani biraz mikrofonu al ablacığım. Yani onu biraz işte bazı şeyleri söyleyemiyor. O tereddüt var ya, televizyon, ekran tereddütü. Ama ben bunu çok açık bir dille ifade edebilirim.
Gerçekten bütün aileye yani kendini adadı.
Önce zaten insan kendini ailesine feda edecek. Ben bu ailede seçilmiş bir kurbanım. Ben açık böyle söylüyorum yani. Ben ailemi ölene kadar taşımak zorundayım.
Ne demek istiyor İzzet Yıldızhan?
Yani o
Mikrofonu yakın tutalım da.
yükü ben yüklenmişim yani o yükü şey yapacağım, devam edeceğim yani demek istiyor.
Yani aileden herkese hayrı oluyor.
Evet.
Darda düşene yardım ediyor.
Evet. Evet.
Mu yani?
Evet.
Ben mecburum. Ona mecburum. O benim mecburiyetimdir. Şunu söyleyeyim ki doğru bir soru da gelsin çünkü. Yani ben o zaman 3 yerde çalışıyordum. Benim ailem biliyor. Gece gazinoda. Sabah kalkıyordum, bir dükkanda gidiyordum, çalışıyordum. Şimdi bir kan davası yaşanmış, aile dağılmış. Yani bunları çok fazla detaylara girmek istemiyorum. Aile dağılmış, o aileyi toparlamak lazım. Herkes kurulu bir düzen, Allah kimsenin kurulu düzenini bozmasın. Yani çünkü İsmail abi daha iyi bilir bu kan dava olaylarını.
Amin.
Çünkü Urfa'da o da bir aşireti geniş olan bir ailenin mensubu kendisi de. Kurulu düzen bozulmuş. Toparlamak, düşünebiliyor musun? Bir ailede ben varım şu an çalışan. Abilerim Diyarbakır'a gitmiş, biri başka yerde, ev dağılmış, çoluk çocuklar hep.
Herkes zaten huzursuz.
Tabii ki herkes huzursuz, bir ölüm korkusu, işte kavga korkusu. Ben o zaman 3 yerde çalışıyordum. Ailemi bütünüyle Ankara'ya ben toparladım. Çalışmam gerekiyordu zaten.
Gece gazinoda. Sabah bir dükkanda, öğlen sonu saat 5'te bir otele gidiyordum. Etlerini hazırlıyordum. Kebaplarını hazırlıyordum otelinde. Gece yine gidiyordum. Yani 5 saat falan 4 saat uyku uyuyordum. Bu epey sürdü. Yani bir seneye yakın bir zaman sürdü. O bir sene süreç içerisinde de bütün ailemi getirdim Ankara'ya.
Evet.
Bu bir işte Cenab-ı Allah'ın da insanlara belirli misyonları verir ya. Kurban oldum Allah. Yani bize de böyle bir şey vermiş. Ben 7 yaşından beri çalışıyorum. Ailemin emrindeyim hep.
Bu iyi de bir şey. Bir şeref aynı zamanda yani.
Yani benim için çok büyük bir onur.
Değil mi? Doğru.
Veren el olmak çok büyük bir onur benim için yani.
Hı hı.
Bunu yapabilmek kadar güzel bir şey var mı?
Şimdi işte kardeşler, yeğenler, abiler,
Şimdi çok. Ordu.
değil mi?
Allah hepsini bağışlasın. Herkesinkini bağışlasın.
Sık görüşebiliyor musun?
Ben hiç ailemden kopmamışım.
Aynen.
Yani ablam da çok iyi bilir.
Çoğunluk Adana'da mı ikamet ediyor?
Yok. Adana'da bir tek ablam kalmış.
Hı.
Onu da getireceğim buraya Allah izin verirse.
Ankara, İstanbul.
Ankara, İstanbul, Diyarbakır, İzmir. Ama İstanbul çok müthiş.
Senin çok seyahat etmen gerekiyor. İş dışında da yani.
Çok yoğunluk burada. Çok yoğunluk burada. Yani burada biz mesela benim amcamgiller işte o 74-75'teki o kan davası olayından mesela 3 tane amcam buraya yerleşmiş. Burada biz şu an 2000 küsür kişi burada sadece kimlik var. Yıldızhan.
Enişte zaten aynı çatı altındasınız.
Onunla beraber burada değil ama arkada.
Yalnız Sevgi Hanım şeylere, tahriklere kapılmayın.
Orada orada orada.
Ben haince planlar sezdim çünkü. <laughs> Bir tatsızlık çıkmasın, ben sizi ikaz edeyim. Bir kardeş tavsiyesi.
Geniş geniş içeride sana şikayet edecekler. Ben etmem.
Neyi? He.
Arkadaşlarım burada bazı şeyler görmüşler de o.
Evet, İsmail Bey'e verelim mikrofonu. Onunla devam edelim.
İsmail abi şöyle söyleyeyim hemen nasıl İsmail abiyle tanıştığımızı o devam etsin çünkü. İsmail abi benim sene 90-91 yıllarında çalıştığım bir gazinoda müşteri olarak içki içmez bir topluluk müşteri olarak beni dinleyen,
Yani sadece müzik dinlemeye gelen.
bakın işte kaderciyim ben diyorum, bakın her zaman söylüyorum bunu, kaderciyim ben. Ben tesadüflere hayatta hep inanan bir insanım. Ve hayatımın gerçek anlamda değişimini sağlayan bir ferttir o da. Yani o diyorum çünkü benim abim o. O insan başka bir misyon üstlenmiş Cenab-ı Allah tarafından beni bir tarafa götürmüş. O da benim buralara gelmemdeki gerçek anlamda büyük etken bir insan.
Ya İsmail Bey başlamadan Yeşim Hanım ve İsmail Hakkı Bey de burada. Onları da alalım.
Alalım Mehmet <laughs> Peki.
Aile fotoğrafı tam olsun. Ondan sonra devam edelim. Buyurun. O taraf tabii biraz daha rahat. Böyle çay, sigara falan gibi kaçamaklar oluyor.
Şöyle bir
Herhalde onlardan birine rastladık.
tane de bu tarafa uzatayım.
İsmail Bey'de kaldık. Hayatımı değiştiren isimlerden biri dedi.
Kesinlikle.
Mikrofon sizde İsmail Bey.
Şimdi İzzet'le tanışmamız böyle oldu. Bir gün misafirlerle dinlemeye gittim. Baktım sesi güzel, hoşuma gitti. Ben de Urfalı olduğum için. Orada kalktım, bir pusula yazdım. Otelin telefon numarasını yazdım, verdim. Ele gitti. Baktım akşamüstü aradı. Baktım İzzet. Dedi işte telefonunuzu yazdınız. Sizinle tanışmak istiyorum. Aynen böyle. <laughs> Geldi o zaman o.
Siz niye pusula yazdınız? Yani
Otelin telefon numarasını verdim ve ismimi yazdım.
Şimdi
İlk olarak
tanışmak için.
hemşerimiz olarak tabii.
Ha ben Türk filmlerinde olur ya böyle
tanışmak gayesi.
Yok.
<laughs> büyük bir plak imparatoru gider ve değil mi?
Şimdi
Yeşim Hanım öyle mi olur? Kart vizitini bırakır. Türk filmlerinde öyle bir an o sahneyi canlandırdı gözümüzde. Siz tanışmak arzusuyla belki biraz da hemşeri sayılır falan diye.
Evet.
şunu hemen devam etsin.
Tanımıyordum onu.
Hayatımda demek diyorum ya, ben tesadüflere inanıyorum ve kadere de inanan bir insanım. Hayatımda bu anlamda ilk kez böyle bir, yani oturan müşteriyi telefon çok olmuştur yani. Aradığım tek insandır böyle. Bakın arayacağım. Telefonda bana desin ki ben tava yapmışım güzel hemşerim, gel beraber yemek yiyelim dedi. Bu. O gün bugün.
Tava nedir ya?
Bir Urfa tavası yapmıştı yemek.
Yani ette filan.
Bugün var ya tavalar, künefeler havada
<laughs>
Evet.
uçuşuyor.
Vedat Bey'in yeri yakındır. Söyleyin getirsin istersen.
Ya yoktur ya, yemek söylemeyelim de.
Söyledik.
Tava siparişi edeceğimiz bir yer yok mu?
Sen tava var abi.
Yok.
Var var.
Var mı?
Şimdi valla var.
Asur Otel.
Laleli'de bizim çok sevdiğimiz bir abimiz var. Astrotel değil mi bizim?
Asur Vedat abi yapar
Evet.
<laughs>
işte.
Vedat abi.
Gece vakti şimdi.
Şimdi hemen ocak başı açık diyelim, valla bize gönderirler.
Tava ve künefe trafiği. Evet İsmail Bey.
Ondan sonra tanıştık. Bizim işimiz zor oldu tabii İzzet'le, böyle zor oldu. Sevdim kendisini, bayağı sevdim. Artık devam ettik. Baktım sesi güzel, şey güzel. Beraberliğimiz oldu filan. Bayağı sene beraber yaşadık. İşe giderken o zaman diyordu abi işte bir 124 Murat alayım da bu arabayla bir işe gideyim geleyim. Bu şekilde devam ediyor. Halen de devam.
Aldı mı 124 Murat'ı?
Şimdi BMW aldı, Allah'a çok şükür. <laughs> Daha iyi yerlerde görürüz kendisini. Yani ben kendisine bir bardak su verdim. O bardak suyu kendisi göl yaptı.
Güzel bir.
Urfa'ya geldi benimle sağ olsun. Köye gittik. Köy meselesini kendisi anlatsın artık.
Şimdi tabii İsmail abi çok kısa geçiyor olayları.
Evet.
Şimdi İsmail abinin gerçek anlamda bende çok farklı bir etkisi var. Yani İsmail abi siyasetle uğraşan bir insan. Siyasetle, politikayla uğraşan bir insan. Ben sanatçıyım, o politikacı. Şimdi o çevreye de girmekte biraz o zaman yadırgandığımı çok iyi biliyorum, hissediyorum. Yani o zaman onun yanında birlikte Hemşerisi ve akrabaları, milletvekili arkadaşları belki iş adamları beni, ya ne işi var bu türkücünün, ne işi var aramızda falan dedikleri de olduğunu da çok iyi biliyorum. Ama sırf onun yüreği, onun o güzel yüreği beni sevdiği için, ben de onu bir abi olarak çok sevdiğim için her zaman beni savunmuştur. O doğrudur kişilik olarak. Beyefendi bir insandır, aslan gibidir, yürekli bir insandır demiş ve beni benim gıyabımda çok savunmuş. İşte o gün bugündür. Ama onlar yok şu an, özür dilerim.
Estağfurullah.
Onun yanında olan o günkü milletvekili olsun, isterse bizi şu an izliyorlardır mutlaka. Benim onlarla görüştüğüm yok. Milletvekili olabilir. Benim için önemli olan en başta insan olması. Her insan her şey olabilir yani. Başta insan olmalı insan.
Doğru.
Zengin olabilir, milletvekili olabilir, bakan olabilir, her şey olabilir ya. Ama insan olmak çok zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.